Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Değerli müminler, kıymetli dinleyiciler, Ramazan ayı boyunca Ramazan Günlüğü programımızda sizlerle buluşuyoruz. Her cüzden mesajlar sunuyoruz. Rabbim istifade edebilmeyi nasip eylesin. Yüce Mevlam hak konuştursun, gönüllere dokundursun. yirmi yedinci cüz. İd-ü Ekber her günü, kadri mübarek her gece. Ehli imana ne mutlu, lütfu subhandır gelen. Zulmetü kasvetten azat etmeye saimleri, nuru İslam, nuru iman, nuru irfandır gelen. yirmi yedinci cüzde Zariyat suresinin son kısmı ile Tur, Necm, Kamer, Rahman, Vaka ve Hadid surelerinin tamamı bulunmaktadır. Bu cüzdeki temel konular şunlardır. Birinci mesaj, İnsanlar ve peygamberler. Zariyat suresinin son kısmında önceki ümmetlerden bazı haberler verilir. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın tebliğ yolculuğu, Lut kavmi ve helak edilişi anlatılır. Sonra Tur suresi kutsal şeylere ve mekanlara yemin ile başlar. Müşriklerin vahiy karşısındaki tavırları ve diyalogları anlatılır. Başarıya giden yollar açıklanır. Necm suresinde de yemin ile söze başlanır. Risaletin ilanı ve miraç konuları açıklanır. Sonra müşriklerin putları ve acizliği Allah'ın yüce kudreti ve vasıfları dile getirilir. Kamer suresinde kıyamet hatırlatılır. Mucizeler karşısında müşrikler ve tavırları anlatılır. Burada Kur'an'ın tarih bilinci oluşturmadaki misyonu ve önceki ümmetlerin vahiy karşısındaki tavırları açıklanır.
İkinci mesaj, Allah'ın nimetleri. Rahman suresinde Allah'ın kudreti ve nimetleri hatırlatılır. Sonra belirli periyotlarla insan ve cinlere bu nimetlerin hangisini inkar edebilecekleri sorulur, sorgulanır. Vakıa suresinde kıyamet sonrası ahiret olayları ve oradaki üç grup anlatılır. Üçüncü mesaj, kader, Allah'ın gücü ve hakimiyeti. Her şey onun kontrolündedir. Hadid suresinde Allah'ın gücü anlatılmaya devam eder. Sonra fedakarlık ve şahsiyet oluşumundan bahsedilir. İnfak, karz-ı hasen ve zikir konuları anlatılır. Daha sonra kader konusu mükemmel bir şekilde iki ayette açıklanır. Son ayetteki takva tavsiyesi ile sure tamamlanır. yirmi yedinci cüz. Bu cüzde Zariyat suresinin devamı Tur, Necm, Kamer, Rahman, Vakıa ve Hadid sureleri bulunmaktadır. Zariyat suresi otuz bir ve kırk altıncı ayetler arasında Lut kavmine gelen azap meleklerinden, Hazreti Musa ve Nuh'un kavimlerinden bahsedilir. kırk yedinci ve altmışıncı ayetler arasında Allah Teala'nın yüceliğinden bahsedilir. Göğü kudretle yaratması, yeri yayması, her şeyden çiftler yaratması anlatılır. Allah'a kaçın, ona yönelin diye emir verilir. Cinlerin ve insanların yalnızca Allah'a kulluk etmek için yaratıldığı, öğüt vermenin müminlere fayda vereceği, peygamberin yaptığı dini hizmetler karşılığında kimseden rızık beklemediği, kafirlerin Allah'tan azabın çabucak gelmesini istemeleri anlatılır. Tur suresi. Tur, Hazreti Musa Aleyhisselam'ın vahiy aldığı dağın ismidir. Mekke'de nazil olmuş ve ana konusu tevhid ve ahiret ahvalidir. Birinci ve on altıncı ayetler arasında kıyametin kesinlikle kopacağını ve kimsenin buna engel olamayacağı vurgulanır. İman etmeyenlerin ister dayansın, ister dayanmasın cehenneme gireceği anlatılır.
on yedi ve yirmi sekizinci ayetler arasında cennete girecek kimselerin alacağı nimetler anlatılır. İman eden ailelerin ailecek cennete girecekleri anlatılır. yirmi dokuzuncu ve kırk dokuzuncu ayetler arasında Allah Teala Peygamber Efendimiz'e uyar diye emreder. Ancak uyarılara kulak vermeyenlere Allah Teala bunun gerçeklerini sorar. Niçin iman etmiyorlar? Kur'an'ın sihir olduğunu mu iddia ediyorlar? Yoksa insan sözü olduğunu mu söylüyorlar? Yoksa gökleri ve yeri kendileri yaratmış da bundan dolayı iman etme gereği duymuyorlar. Allah Teala Hazretleri peygambere sabretmesi gerektiğini söyler. Sen bizim gözetimimizdesin ve gecenin başında ve sonunda namaz kıl emriyle sure biter. Tur suresindeki yedinci ve sekizinci ayet-i kerimeyi hatırlatacak olursak, Hazreti Ömer'i hasta düşüren ayet-i kerimelere gelince, bir gün Hazreti Ömer bir evin önünden geçerken hane sahibinin evin dışına taşacak kadar yüksek bir sesle Tur suresini okuduğunu işitti. Adam şu ayet-i kerimeyi okuyordu. İnne azâbe rabbike levâqi' mâ lehu min dâfi'. Rabbinin azabı hiç şüphesiz vuku bulacaktır. Onu def edecek hiçbir şey de yoktur. Ayet-i kerimesine gelince Hazreti Ömer bineğinden indi. Bir müddet duvara yaslanarak dinledi. Sonra bu ayetin ikazındaki şiddetin tesiriyle, bu ayetin tesiriyle evinde bir müddet hasta yattı mübarek. Tur suresi yirmi yedinci ayet-i kerimeyi de hatırlayacak olursak, Kasım bin Muhammed şöyle anlatır. Sabahleyin evimden çıktığımda önce halam Hazreti Ayşe'nin evine uğrar ve kendisine selam verirdim. Bir gün yine evine gittiğimde nafile namaz kılıyor ve Tur suresi yirmi yedinci ayet-i kerimeyi okuyordu.
فَمَنَّ اللّٰهُ عَلَيْنَا وَوَقَانَا عَذَابَ السَّمُومِ. Cennet ehli, müttakiler şöyle derler: Allah bize lütfetti de bizi o kavuran ateşten korudu ayetini okuyordu. Kıyamda dua ediyor, ağlıyor ve bu ayeti tekrar edip duruyordu Hazreti Ayşe radıyallahu anha. Yoruluncaya kadar bekledim der Kasım bin Muhammed. Daha sonra da bazı ihtiyaçlarımı karşılamak üzere çarşıya gittim. İşlerimi bitirip döndüğümde Ayşe validemiz aynı vaziyette ayakta duruyor, namaz kılıyor ve ağlıyordu. İşte ayet-i kerimenin etkisi değerli müminler. İnşallah Rabbim bizlere de böyle etkilenebilmeyi nasip eylesin. Necm suresi. Necm yıldız demektir. Mekke'de nazil olmuş ve ana konusu tevhiddir. Birinci ve yirmi üçüncü ayetler Hazreti Peygamber'in ilahi vahye muhatap olduğu, ilahi sözlerin Allah tarafından korunduğu, Hazreti Peygamber'in kendi hevasına göre konuşmadığı, Mekke'nin büyük ve milli putlarının Lat, Menat ve Uzza'nın insanlar tarafından uydurulan sahte ilahlar olduğu vurgulanır. yirmi dört ve otuz ikinci ayetler arasında insana her arzuladığı şeyin verilmediği, Allah'ın izni olmadan meleklerin dahi şefaat edemeyeceği, müşriklerin faydasız ilim sahibi oldukları zan ile hareket ettikleri, müminlerin ise günahlardan korunmaya çalıştıkları anlatılır. otuz üç ve altmış ikinci ayetler arasında Allah Teala'nın daha önceki ilahi kitaplarda da buyurduğu şu mesajlar yer alır. Kimse kimsenin günahını yüklenemeyecek. İnsana kendi amelleri fayda verecek. Dönüş Allah'a olacak. Güldüren ve ağlatan Allah Teala'dır. Zengin de yapan, fakir de yapan O'dur. Yaratan da O'dur. Son olarak da kıyametin yaklaştığı, onu kimsenin engelleyemeyeceği vurgusu yapılır. Ve sadece Allah'a secde ve ibadet edin emriyle sure biter. Kamer suresi Mekke'de nazil olmuş ve ana konusu tevhid ve peygamberlerin mücadelesi ve kavimlerinin helak edilmesi anlatılır.
Birinci ve sekizinci ayetler arasında ayın yarıldığı, kıyametin yaklaştığı, müşriklerin bunda şüphe duyduğu, kıyamet koptuktan sonra ise gözlerin dehşetle açılacağı ve herkesin boynunu bükerek o gün çağıranın peşinden gideceği anlatılır. dokuzuncu ve kırk ikinci ayetler arasında Nuh kavmi, Ad kavmi, Semud kavmi, Lut kavmi, Firavun ve kavminin helak edilme gerekçeleri anlatılır. kırk üçüncü ve elli beşinci ayetler arasında ise Mekkeli müşriklere uyarılar yapılır. Bu kadar kavim helak edilmişken sizi helak olmaktan kim kurtaracak? Hepiniz hezimete uğrayacaksınız. Günahkarların sapmış olduğu ve alevli ateşe girecekleri anlatılır. Son iki ayette de muttakilerin cennete girecekleri anlatılır ve sure biter. Rahman suresi Mekke'de nazil olmuş ve ana konusu Allahu Teala'nın dünyada verdiği ve cennette vereceği nimetler anlatılır. Surede yoğun bir şekilde Allahu Teala'nın yüceliğinden bahsedilir. Sure yetmiş sekiz ayettir ve otuz bir defa Rabbinizin hangi nimetini yalanlarsınız ayeti zikredilmektedir. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? Sureyi üç bölümde görmek mümkündür. Birinci ve otuz altıncı ayetler arasında Allahu Teala'nın yüceliğinden bahsedilir. Rahman'ın Kur'an'ı öğrettiği, insanı yarattığı, ölçüyü koyduğu, güneş ve ayın onun emrinde olduğu, insanı ve cinleri yarattığı, denizlerin içinde inci ve mercan gibi nimetlerin çıkarıldığı ve benzeri birçok nimet anlatılır. Bu bölümde verilen nimetler dünyada verilen nimetlerdir. otuz yedi ve kırk beşinci ayetler arasında kıyametin kopmasından sonra günahkarların yüzlerinden tanınacağından dolayı hesaba bile çekilmelerine gerek kalmayacağı anlatılır. kırk altıncı ve yetmiş sekizinci ayetler arasında ise cennette verilecek nimetler anlatılır. Rabbinden korkanlara iki cennetin verileceği, cennette verilecek nimetlerin çeşitliliği anlatılır. Hemen hemen her ayetin peşinden bir defa öyleyse Rabbinin hangi nimetini, hangi nimetlerini yalanlarsınız uyarısı yapılır. Vaka suresine gelince, Vaka suresinin fazileti, Hazreti Osman radıyallahu anh Abdullah bin Mesud'u hasta iken ziyarete gider.
Baktı ki çok ağır hastadır. Ona dedi ki bir ihtiyacın var mı? O Allah'ın rahmetine muhtaçtır. O sebeple ne der? Rabbim bana kafidir. Kızlarına hazineden bir maaş bağlayayım mı? Abdullah bin Mesud da bağlama. Çünkü ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işittim ki her kim her gece Vakıa suresini okursa ona fakirlik isabet etmez. Ben de kızlarıma onu ezberlettim. Her gece okuyorlar der. Başka rivayette Vakıa suresi zenginlik suresidir. Onu okuyunuz ve kadınlarınıza ve çocuklarınıza öğretiniz gelir. Orada bulunanlardan biri der ki ashab-ı kiramdan, ben bunu duyduktan sonra gidip Vakıa suresini hemen ezberledim. Bir daha terk etmedim. İşte ashab-ı kiramın öğrenmek ve tatbik edip amel etmedeki gayretleri hayatına yerleştirmek ve ömür boyu sebat etmekti. Rabbim bizlere de bildiklerimizle amel edebilmeyi nasip eylesin değerli dinleyiciler. Vakıa suresi Mekke'de nazil olmuş ve ana konusu tevhid ve ahiret ahvalidir. Rahman suresi gibi hem dünya nimetlerinden hem de ahiret nimetlerinden bahseder. birinci ve yetmiş dördüncü ayetler arasında dört konu yer alır. Kıyametin kopması ve mahşer günü insanların durumu, cennete gireceklerin elde edeceği nimetler, cehenneme gireceklerin azapları ve dünyada verilen bazı nimetlerden bahsedilir. yetmiş beş ve doksan altıncı ayetler arasında Kur'an'ın Allah tarafından indirilmiş olduğu ve ona sadece temizlerin dokunduğu ve bu şekilde peygambere vahyedildiği, son olarak da cennet ve cehennemin hak olduğu anlatılır ve sure biter. Hadid suresi Medine'de nazil olmuştur. Yani medeni surelerdendir. Peygamber Efendimizin hicretinden sonra nazil olmuştur. Hadid demir demektir. Demirin Allah tarafından indirilmiş bir nimet olduğu surede geçmektedir.
Birinci ve on dokuzuncu ayetler arasında Allahu Teala'nın yüceliğinden bahsedilir. Allah'ın isimleri, imanın önemi, infak, borç verme, müminlerin nuru, ahirette fidye vererek cehennemden kurtuluşun olmadığı ve Allah'ın adı anıldığı zaman ürperme zamanının geldiği anlatılır. yirminci ve yirmi dokuzuncu ayetler arasında dünya hayatının bir oyun ve oyalanma olduğu, insanın başına gelen her şeyin Allahu Teala tarafından malum olduğu, bilindiği, demirin bir nimet olsun diye indirildiği, Hristiyanların dindarlık amacıyla dinde olmayan şeyler uydurdukları ve buna kendilerinin dahi riayet etmedikleri anlatılır. Özellikle bu surede dikkatimizi çeken ifadelerden biri de karz-ı hasendir. Bu ne demektir değerli müminler? Güzel borç vermek. Çünkü borç vererek mümin kardeşinin ihtiyacını gidermesine vesile oluyorsun. Ve borç vermenin ayrıcalığı ile ilgili olarak hadis-i şerifte nasıl buyrulur? Hazreti Enes radıyallahu anh'tan rivayetle gelen hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Miraç gecesi Allah bana cenneti gösterdi. Cennetin kapısında şöyle bir yazı gördüm. Sadaka verene on misli mükafat, ödünç para verene ise on sekiz misli mükafat vardır. Beyhaki'de yer alan hadis-i şerif. Hadid suresi on ikinci ayette nasıl buyrulur? Bismillahirrahmanirrahim. Yevme teral mu'minine vel mu'minati yes'a nuruhum beyne eydihim ve bi eymanihim. Büşrakumul yevm cennatun tecri min tahtiha'l enharu halidine fiha. Zalike huvel fevzul azim. Kıyamet günü mümin erkekleri ve mümin kadınları görürsün ki nurları önlerinde ve sağ taraflarında onları aydınlatmaktadır. Melekler onlara bugün sizin müjdeniz içlerinde ırmaklar akan cennetlerdir. Orada ebedi kalacaksınız. İşte en büyük başarı ve kurtuluş budur. Zâlike huvel fevzul azîm. İşte büyük kurtuluş budur.
Rabbim bizleri değerli dinleyiciler, kıymetli müminler, mahşer meydanına nurumuzla varanlardan eylesin. Bizleri Kadir Gecesi'ne isabet edenlerden, feyiz ve bereketinden istifade edenlerden eylesin. Yüce Mevlam sağlık ve afiyetle bayrama ulaştırsın. Cehennemden kurtulmuş olarak bayram sevinci yaşatsın. Cennetiyle, cemaliyle müşerref kılsın. Dünya ve ahiretin güzellikleri sizlerin olsun. Allah hepimizden razı olsun. Amin ya Rabbel alemin.